Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hadi gel sen de izle.
İzleyeyim mi? Tamam, dur çekiştirme kız. Şöyle oturayım ben o zaman. Tamam.
Ben de ortaya.
Emre!
Ne oldu Yeliz?
Bir de ne oldum diyorsun ya? Yine partiler, yine hazırlıklar falan. Hayır, niye bu evdeki bir kişi de kalkıp bana açıklama yapma gereği duymuyor?
Önemli bir şey yok Yeliz. Sen yorulma diye ben sana bir şey söylemedim.
Tamam. Peki neymiş evi birbirine katacak kadar önemli olmayan bu şey?
Ya Yeliz, havamız değişsin diye bir kutlama yapalım istiyorum. Bu kadar. Büyütecek bir şey yok.
Yalan söylüyorsun.
Ya saçmalama Yeliz, ben sana niye yalan söyleyeceğim? Hadi tamam. Gerçekten bir şey yok. Hadi. Hadi çalışmam lazım benim.
Çok güzel oldu. Tebrikler. Hediye almayı unuttun Elif. Neyse zaten Berkay da nereden baksan iki saate gelir. Hallederim onu ben. Ya benim e, yarım saatlik böyle küçük bir işim var da onu halledip gelsem olur mu?
Gecikme.
Herkes sırtını çeviriyor bana ya. Herkes. Kim için? O şeytan yüzünden. Önce Emre, sonra Nurten, şimdi Aliye. Ya, ya benim için parmağını kıpırdatmayan Emre kalkmış Hicran için parti düzenliyor ya. Neymiş? Hicran'ın moraliymiş. Allah hepinizin belasını versin.
Hicran Hanım, Melekciğim, ne yapıyorsunuz bakalım?
Hoş geldiniz. Öğretmencilik oynuyordum.
Aman ne güzel. Melekciğim, gel seninle şöyle bir oturalım, bir şeyler konuşalım biraz ha?
Ee, ben sizi yalnız bırakayım o zaman.
Rica ederim, kalabilirsiniz. Şimdi, yarın için sürpriz bir parti hazırlıyoruz.
Yaşasın.
<laughs> Yarın babanla Yeliz ablanın nişan partisini kutlayacağız. Ama dediğim gibi bu bir sürpriz. Yeliz'in haberi yok. Kesinlikle ama kesinlikle belli etmeyeceksin. Tamam mı? Anlaştık mı? <laughs> Aferin benim akıllı kızıma. Göreceksin bak yarın o kadar güzel eğleneceğiz ki. <laughs>
Her şey tamam. Hediye de şahane oldu. Bu sefer gönlünü alacağım ben bu çocuğun. Ya zaten en başından beri şamar olanına çevirdim. Bir de saçma sapan bana aşkını ilan edecek diye kurdum kafamda. Peki ya ilanı aşk etseydi? Ne tepki verirdim ki o durumda? Ay sakın Elif sakın. Sakın böyle düşünceleri aklına bile getirme.
Ne var?
Ya iki saattir izliyorum, izliyorum. Bir telaş, bir koşuşturma. Hayırdır?
Ne olacak? Hicran Hanım için parti düzenliyorlar. Hicran'la Melek çok yıpranmış da onları pışpışlayacakmışız.
O ne demek be? Kim kurtulmuş benden? Dağıtırım lan orayı.
Hiçbir şey yapamazsın. Ya sen daha uyuz karınla bile başa çıkamadın. Ne yapacaksın?
Eğer ben de Soner'sem parti marti olmayacak. Gerekirse kaçırırım Hicran'ı.
Ne yaparsın, ne yaparsın?
Kaçırırım dedim. Nesini anlamadın?
Harika fikir. Kaçıracaksın. Kaçıracaksın ama kimi?
Yakışıklı garsonumuza mutlu yıllar.
Pelin, saçmalama, burası iş yeri. Biri falan görürse rezillik.
Ben her şeyi kendi ellerimle hazırladım. Bari bunun için kırma beni. Hadi hadi naz yapma.